Hülya! Hayatımın aşkı Hülya, kocan geldi kapına.
Aldın aklımı Cengiz. Melike nerede?
Melike gelir o ya. Üf, of. Bu ne kız böyle ha? En sevdiğimi giymişsin.
Beğendin mi?
Transparan kalite, dantel. Al bakalım şunu.
Aa, bunlar ne Cengiz?
Balık. Tavada çevirirsin artık.
Allah Allah, hayırdır Cengiz Bey? Hangi dağda hangi kurt öldü acaba? Sen eve eli kolu dolu gelir miydin? Kız bunu alacak parayı nereden buldun?
Ya işte anlatırım sonra, oldu işler.
Anlat şimdi.
Tuttu tuttu. Kupon tuttu. Şansın yaver gitti işte bu sefer. Ne olacak ki?
Senin şansın başka bir şeyde yaver gitmiş olmasın sakın.
Senin şansın var ya. Ne diyorsun kız sen? Ha? Canımı sıkma benim, keyfim yerinde. Şu balıkları yiyelim, keyfimiz kalsın.
Ben anladım anlayacağımı, ben anladım.
Ne oluyor ya yine? Ne oluyor? Neyi anladın?
Sen Berrin'den aldın parayı değil mi?
Ne parası Cengiz? Ne diyor bu? Berrin kim ya?
Berrin kim? Hiç öyle saf ayaklarına yatma anne. Hiç öyle saf ayaklarına yatma. Berrin kim biliyor musun? Melike'nin kızını sattığınız Berrin Aksoy. Gerisini de sahtekar kocan anlatsın.
Lan ne biçim konuşuyorsun sen kız?
Kızım doğru konuş şu babanla.
Allah Allah! Az bile söylüyorum be.
Bana bak sen fazla oluyorsun ama ha.
Cengiz bağırma. Allah aşkına bağırma. Annem uyuyor ya.
Lan başlatma şimdi ananı da sana da. Ölemedi gitti şu karı kaldı başımıza be.
Ha, ölemedi gitti, ölemedi gitti. Maaşını almayı biliyorsun ama.
Bana bak kemiklerini kırarım.
Kırsana kemiklerimi.
Kes lan sesini.
Kırsana kemiklerimi.
Kemiklerini kırarım senin.
Kırsana kemiklerimi.
Lan
Yapma!
Kırsana kemiklerimi.
lan öldürürüm lan öldürürüm.
Kır, kır.
Sakın!
Kimse benim kızıma dokunamaz.
Baldız, yanlış anladın. Yani yanlış anlıyorsun şu anda. Sakin ol, yanlış anladın.
Yo, hiç de yanlış falan anlamadı. Devirelim mi masayı? Ne dersiniz?
Hazal kızım dur şimdi dur. Baldız, bunların hepsi benim suçum. Vallahi benim suçum, billahi benim suçum. Çok özür dilerim. Eşeklik yaptım, hayvanlık yaptım, tamam mı? Balık aldım, balık var. Vallahi balık var. Şimdi Hülya onu çok güzel pişirir. Sofraya otururuz, güzelce ağız tadıyla bir yemek yeriz böyle huzurla. Tamam ha? Ne diyorsun Hülya?
Tabii tabii canım, böyle çok saçma oldu yani şimdi.
Siz ne halt yiyorsanız yiyin, ben dışarı çıkıyorum.
Hiçbir yere çıkmıyorsun Hazal. Odana git kızım, ben geliyorum hadi.
Anne bir şey söyle.
Senin annen benim kızım. Odana git, geliyorum hadi.
Anne bir şey söyle.
Hazal, yavrum odana gider misin lütfen? Hadi anneciğim. Hadi. Siz böyle mi büyüttünüz benim kızımı abla? Böyle döverek, korkutarak mı büyüttünüz?
Sen şaka mısın Melike ya? Ha? Bak ne diyor prenses kızın anne. Gerçekten Melike ya. Ben senden mi öğreneceğim nasıl çocuk büyüteceğimi? Sen 20 sene sonra hapisten çıkacaksın. Benim evime geleceksin. 2 günde Hazal'a annelik yapacaksın, öyle mi?
Yaparım abla.
Yaparsın. Kolaydı çünkü. Ya sen geldiğinden beri, sen bu eve geldiğinden beri benim huzurum bitti be.
Ben bu evden giderken de bu evin huzuru yoktu abla. Kocan hiç değişmemiş.
Öyle mi Melike Hanım? Benim hiç değilse başımın üstünde öyle veya böyle kapı gibi kocam var be. Ben senin gibi kocamı bıçaklamadım. Üzerine de 20 sene hapis yatmadım.
Sen de hiç değişmemişsin. Hazal. İyi misin yavrum? Ha? İyi misin annem?
Dokundurmam. Bundan sonra dokundurtmam sana. Bak bakayım bana. Gözümün içine bak. İyi misin? Kuzum. Bak. O adam. Enişten. Daha önce de böyle dövdü mü seni?
Ya tamam, niye soruyorsun ki sen şimdi bunları ya? Geçti gitti, kapandı konu işte.
Olmaz. Kapanmadı. Bak kapandı deme Hazal. Bana bak. Eğer ben aranıza girmeseydim vuracaktı sana. Doğruyu söyle bana. Daha önce de böyle bir şey oldu mu?
Ya tamam. Ama duygusala bağladım, bunalttın beni. Bitti diyorum, kapandı konu.
Kuzum. Üzmüşler seni belli ki. Eziyet etmişler. Ben buradayım artık.
Ya sen kocanı öldürmüşsün. Üstüne bir de 20 yıl hapis yatmışsın. Burada gelip bana sana eziyet etmişler mi diyorsun?
Hazal, ben babanı öldürmedim. Öldürmedim. Bir dinle beni, kurban olayım dinle. İspat edemedim ama öldürmedim.
Ya sen tam bir drama queensin ya. Hadi çık.
Dinle beni Hazal.
Rahat bırak beni. Beni rahat bırak.
Dinle beni.
Çık, beni rahat bırak. Çık.
Hazal.
Çık. Çık dedim.
Hazal.
Çık. Çık.
Hazal. Bir dinle ne olur. Bir dinle, bir dinle. Ben öldürmedim.
Ne konuştunuz Melike'yle?
Sana ne?
Bak öyle abuk subuk cevap verme bana. Elimin tersi bir tane çarparım. Rezil.
Rezil. Benim rezil öyle mi? Oyuncağınız Hazal. Ya kadın geldi. 2 günde senin yapamadığını yaptı be. Dağ gibi durdu o adamın karşısında. Dağ gibi durdu ama sen korkaksın, korkak. Senin kardeşin katil matil ama yürekliymiş. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun?
Kızım, yavrum, babacığım. Yanlış anladın sen bazı şeyleri biliyorsun değil mi? Ne bu böyle sinirli sinirli hareketler yapıyorsun ya? Halledeceğim ben ya. Niye acele ediyorsun bu kadar sen? Ha?
Sen hiçbir şeyi halletme, tamam mı? Ben senden hiçbir şey istemiyorum.
Kızım bir dur. Bak şimdi.
İstemiyorum dedim. İstemiyorum.
Tamam be. Canıma minnet.
Canına minnet.
Siz nasıl benim anneme vurabilirsiniz ya? Ne yaptınız zannediyorsunuz?
Sen ne istiyorsun benim kızımdan? Ne istiyorsun benim kızımdan?
Ay şuna bak ya. Hem suçlu hem güçlü. Kim bu insanlar anne? Ha? Kim bu insan? Bir dakika ya. Sen defiledeydin değil mi? Defilede vardın, hatırladım seni.
Ne defilesi? Dur anneciğim, dur. Dur, tamam. Yavaş, yavaş, yavaş iç anneciğim. İç, iç biraz. Tamam. Ne diyorlar kızım, ne defilesi? Ha? Şu hale bak. Yetişmesem öldürecekti seni, boğuyordu kızımı.
Anne?
Hadi anlat. Söyle anneciğim. Her şeyi anlatacağım diyordun Hazal. Ha? Gelirken duydum. Ne oldu? Söyle, anlat, ne yaptı bu kadın sana?
Ya ben delireceğim ya. Benim annemin senin kızınla nasıl bir derdi olabilir?
Bilemiyorum. Annenize sormak lazım.
Biz niye böyle duruyoruz ki? Polisi arayalım, gelsin size derdinizi ona anlatın.
Yok yok, gerek yok.
Ne demek gerek yok Hazal? Gelsin. Biz de şikayetçi olacağız. Bak korkma. Ben senin yanındayım, tamam mı? Korkma artık. Şikayetçi olacağız. Sana kimse zarar veremez. Annen artık yanında.
Siz herhalde kiminle karşı karşıya olduğunuzun farkında değilsiniz. Berrin Aksoy'a sokak ortasında tokat atmak neymiş göreceksiniz siz.
Biz şimdi polise mi gidiyoruz şimdi?
Evet, polise gidiyoruz, evet.
Evet evet. Gidelim polise. Orada da anlatmak lazım.
Yok açmıyor. Oğlum niye yalnız gönderiyorsun Duru'yu? Bari bana haber verseydin.
Benim de haberim yoktu ki Haluk amca. Şimdi öğrendim gittiğini.
Ah Duru ah. Of.
Haluk Bey bir sorun mu var?
Ya Berrin'e ulaşamıyorduk. Duru da annemi bulacağım diye çekmiş gitmiş. Şimdi ikisinden de haber alamıyoruz. Hah arıyor. Kızım neredesin? Ne? Tamam hemen geliyorum ben. Araba geldi mi?
Geldi Haluk Bey.
Heh.
Ben de geliyorum Haluk amca. Ne oluyor?
Geldim.
Haluk amca.
Geldim canım. Geldim. Tamam yavrum sen konumu gönder bana.
Cengiz, Allah aşkına diyorum bak ne yap ne et bul şu Melike, Allah aşkına.
Ya sabahtan beri başımın etini yedim, başımın etini bul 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 bul. Tamam bulacağız ya, bulacağız, gidiyorum işte bulacağım.
Cengiz, bak bu kızın hukuk okuması falan bunlar hayra alamet şeyler değil. Vallahi yanar ikimizin de başı diyorum sana.
Ya hukuk okuyorsa okuyor. Sana kalsa şimdiden hakim oldu, savcı oldu, attı bizi mapusa.
Aynen öyle Cengiz. Aynen öyle. Bu iş böyle giderse bu filmin sonu öyle. Bak, bak beni dinle. Melike'nin bizim gözümüzün önünde olması şart. Başka yolu yok. Melike'nin de öyle, Hazal'ın da öyle. İkisi de pimi çekilmiş bomba gibi sokaklarda. Benim burada aklım çıkıyor korkudan ya. Kim o?
Alo Hazal. Heh. Karakol mu? Ne karakolu kızım?
Ne karakolu ya?
Kızım ne işin var senin karakolda? Kızım anlatsana.
Al anneciğim. Şekerli mi içersin bilemedim ama.
Şekersiz. Nereden buldun bunu? Sağ ol.
Siz de içerseniz.
İçersek alırız.
Sen boş ver onları ya. Onlar insanlıktan ne anlar ki? Sen onların iyiliğini düşünürsün, onlar gelirler sana böyle saldırırlar. En güzeli ne yapacaksın biliyor musun? Hiç uğraşmayacaksın, düşünmeyeceksin, bırakacaksın kendi kendilerine uğraşsınlar, dursunlar.
Buyurun ifadeye alayım sizleri.
Gel kızım. Buyurun bana.
Anlatılanlar doğru mu? Siz mi sıktınız bu kızın boğazını?
Biz konuşuyorduk biz aslında.
Ne konuşuyordunuz?
O zaman ben size şeyi soracağım Berrin Hanımcığım ya. Çocuk satın almanın cezası kaç yıldan başlıyor?
Anlatmayacak mısınız? Yalnızca konuştunuz mu?
Ne konuşması memur bey? Öldürüyordu kızımı, gözümle gördüm.
Hayır memur bey. Annem asla öyle bir şey yapmaz. İftira atılıyor şu an.
<laughs> Ben bu izleri herhalde dövme yaptırmadım değil mi?
Ya benim annemin sizin gibi insanlarla ne işi olur ya?
Niyeymiş o? Niyeymiş? Pis miyim ben? Hastalıklı mıyım? Böcek miyim ben? Ben böceksem ailem de öyledir değil mi Berrin Hanım?
Tamam, tamam kızım. Küçük hanım lütfen. Kızım yeterince hırpalandı zaten.
Yeter. Mesele neyse anlatın artık.
Sakin anneciğim. Sakin ol. Hadi anlat neyse. Çıkıp gidelim buradan hadi.
Öf, taş olsa çatlardı. Konuş artık.
Hanımefendi yeter artık. Konuşacaksanız konuşun. Sizin bu kızla ne alıp veremediğiniz var?
Memur Bey çok pardon ya. Bizim kızımız buradaydı da kendisi Hazal. Hazal Yıldız.
Yıldız.
Hazal Yıldız. Bir sorayım arkadaşlara.
Eyvallah.
İyi günler, ben Berrin Aksoy'un eşiyim. <clears throat> Eşim buradaymış, bir bakar mısınız lütfen?
Berrin burada. Melike de içeride. Ya Hazal her şeyi anlatıyorsa şimdi Cengiz bugün benim kıyametim. Cengiz bugün benim kıyametim.
Hülya, bu işin sonu iyi değil, gel çıkalım buradan.
Nereye çıkıyorsa kız içeride.
Sizin kızınız Berrin Aksoy'la beraber içeride. İfade veriyormuş.
Pardon. Ben Berrin Aksoy'un eşiyim. Siz kimsiniz? Karım niye kızınızla ifade veriyor?
Vallahi biz de bilmiyoruz ki. Yani şaştık kaldık. Bilmiyoruz.
Bakın son defa soruyorum. Sizin derdiniz ne? Ne diye kavga ettiniz? Bu işin ciddiyetini anlamadınız siz herhalde. Bu iş büyürse sonu cinayete teşebbüse kadar gider. Doğru dürüst anlatın şunu.
Anne, anlatmayacak mısın?
Kızım, sen anlat bari anneciğim, hadi.
Tamam. Ben anlatacağım her şeyi.
Delireceğim vallahi şimdi delireceğim. 2 saattir ne konuşuyor bunlar içeride Hülya?
Ne bileyim ben Cengiz. Ne bileyim ben. Bu Hazal aklı sıra bizden intikam alıyor, ben sana söyleyeyim. Halbuki bir bilse anasını babasını bir ömür hapislerde çürütecek.
Sus Hülya, sus. Yine konuştuğuna bak, nerede olduğumuza bak. Bu kız içeride bizi yakmasa sen yakacaksın şimdi ha.
Bana bak. O Haluk Bey bilmiyoruz deyince inandı mı sence?
Ya ne bileyim ben inandı mı inanmadı mı? Nereden bileyim ben? Müneccim miyim ben?
Çıkıyorlar.
Berrin ne oluyor ya?
Haluk.
Duru iyi misin canım?
Hazal.
Hadi hemen gidelim.
Ay nedir mesele ne?
Melike iyi misin?
Bunun bedelini çok ağır ödeyeceksiniz.
Kızım. Tamam, yeter uzatma artık.
Pardon hanımefendi siz kimsiniz ya? Ne biçim konuşuyorsunuz benim kızımla böyle?
Tamam ne olur, ne olur uzatma rica ediyorum. Eve gidelim, evde konuşuruz hadi.
Haluk amca hiç değmez.
Hadi ne olur.
Hazal ne oldu içeride? İyi misin kızım?
Berrin Hanım'la ufak bir meselemiz vardı da onu hallettik diyelim.
Sen biraz gel benimle bir dışarı çıkalım da orada konuşalım ne oluyor.
Ha, tabii. Hadi.
Ay. <laughs> Volkan ya aklına nereden geliyor böyle şeyler?
Ya şöyle işte gül kızım ya. Bizi şu gülen yüzüne mahrum bıraktın.
Yani Volkancığım sen daha çok mahrum kalırsın benim gülen yüzüme. Sen bu numaralarını git Ceylan'a yap. Aa.
Kızım Ceylan kim senin yanında ya? Sen niye anlamıyorsun bunu? Sen başkasın diyorum işte.
Öyle mi?
Öyle tabii, gel gel. Şu saçının şu bukle bukle hallerine var ya, hastayım.
Volkan abartma istersen yeter.
Hayatım ne abartması ya? Daha yeni eğlenmeye başlamadık.
Ya ne eğlenmesi Volkan ya, Allah Allah, sen eğlen kendi kendine.
Saçmalama, ne yapıyorsun sen şu an? Kendine gel.
Ya sen saçmalama.
Ya kızım kendine gelsene, bu ne şimdi ya?
Ya bak diyorum.
Ne yaptığını sanıyorsun?
Ya bırak.
Abartma her şeyi. Kızım olur mu kızım?
Ya bırak diyorum, istemiyorum.
Seviyorum. Kızım seviyorum seni diyorum.
Ya bırak.
Sen sakin ol, abartma, büyütme her şeyi.
Ya bırak. Ya bırak, istemiyorum. Ya istemiyorum ya.
Abartıyorsun bak şu an. Kızım bak seni seviyorum diyorum.
Ya bırak.
Kız sana bırak dedi. Bırak bıraktır. Çekil çekildir.
Ben öyle bir şey yapmadım ki ya.
Sus. Bir de konuşmaya çalışıyor. Derdini polise anlatırsın.
Ne polisi ya? Beni o kendi çağırdı.
Gel buraya Hazal.
Yok polise gerek yok. Polis olmaz.
Bak bir de kaçıyor.
Olmaz.
Gel buraya. Gel buraya.
Bırak git, bırak gitsin. Bırak ne olur, ne olur bırak gitsin.
Ne demek bırak Hazal?
Rezil olurum ne olur bırak gitsin lütfen.
Tamam. Tamam. İyi misin? İyi misin anneciğim? Ha? Korkma. Bak ben geldim, yanındayım, tamam mı?
İyiyim anne.
Annem. Tamam geçti. Canımın içi. Tamam. Buradayım. Tamam. Tamam korkma. Geçti, buradayım. Tamam geçti. İyi misin?
Ben şuraları toplayayım, çok dağılmış.
Hazal. Anneciğim bırak. Anneciğim. Sen burayı bırak. Şimdi hemen taksiye bin, eve git, tamam mı? Hadi.
Tamam. Bir dakika. Sen ne yapıyordun burada? Bana bakmaya mı gelmiştin?
Ben eve geleyim. Hepsini anlatacağım sana, tamam? Söz. Hadi.
Tamam ama geleceksin değil mi?
Geleceğim. Geleceğim tabii. Hadi.